Tekabül ediyorum o an. Küçük hali. Kendinizi tetiklediğin, yakaladığınızda soracağınız soruların en değerlilerinden birileri bunlar. Alan açılıyor o zaman. Dipte kalmıyorsunuz. Ancak bize soru sorma kısmında hani böyle küçükken yani bizim nesil biraz şeyle büyüdük ya. Yani sorgulamak ile soru sormayı lütfen ayıralım. Sorgulamak, evet sorgu hakimleri sorsun. Ne isterlerse sorsunlar. Orada çünkü neden, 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 daimi nedenini arayan sorular. Bizi neden hiçbir yere götürmüyor. Neden, niye sorularını artık böyle atıyoruz havaya. Bazen fark ettiğiniz o atacağınız şeyleri direkt iptal de diyebilirsiniz. Evet ya iptal, bunu iptal ediyorum. Evet geçmişte ben bunun kaydını böyle yapmıştım ama şimdi artık bunu iptal ediyorum. Bitti. Bu bu kadar basit mi? Evet bu kadar basit. Bu kadar basit olduğu için, anlatabildim mi? Bu kadar basit olduğu için şöyle bir şeyimiz var. Hayır, değerli şeyler zor elde edilebilir. Yok öyle bir şey. Bunları kendinize uyguladığınızda dahi hayatınızda değişim olmazsa gelin beni bulmayın. <laughs> Ama olacağı kesin yani. Olacağı kesin. Şimdi biraz fark ettik değil mi? Artık soru sormayı bir şekilde algıladık. Şimdi buyur.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii sor. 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 Sor.
Burada ben kim, kaç yaşında oluyorum dediğimiz zaman bunun cevabı bizi o sorunla ilgili geçmişteki o kaynağa götürüyor, değil mi?
Aynen. O anda. Çünkü onu kendinize soruyorsunuz. Burada ben kim ve kaç yaşında oluyorum? Muhtemelen bakın 3-7 yaş aralığına gidebilirsiniz. Eğer oraya giderseniz zaten o cevap oradan geldiği anda bilin ki o zaten kitlediğiniz, biz şimdi çekirdek inanç dönüşümü yapıyoruz. Ya ben kendi işimi baltalıyorum burada, söylemeyeceğim. <laughs> Oradaki zaten bu kalıplar dönüştüğünde kişi hayatına bir şekilde daha keyifle, daha mutlulukla devam ediyor. Sorularımız bunlar. Şimdi az buçuk anladınız değil mi? Yani ben şunu talep ediyorum. Kendinize soru sorun. Başkalarına sor. Sen bunu neden yaptın? Bizi hiçbir yere götürmüyor. Eğer birisine katkı olmak da istiyorsanız, hayatım bu sana nasıl bir katkı sağladı acaba? Buradan neyi öğrenmiş olabilirsin? Bunlar da birbirimizle. Şimdi hani denir ya en iyi psikolog arkadaşındır. Evet bir taraftan katılırım da ona. Ancak neden, neden, neden soruları ikinizi birden dibe, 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 dibe götürür. O zaman peki burada neyi öğrenmiş olabilirsin? Ya da neyi öğrenmeyi kaçırıyor olabilirsin? Direndiğin bir şey varsa o da olabilir. Sen burada neye direniyorsun? Neyi öğrenmeye kaçırıyor olabilirsin? Hadi bakalım bir şunu.
O alandan çıkarsınız. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, bunların tümünün geride kalıp bizim sonsuz olasılıklardaki olasılıklarımız neler? Eğer biz kendi muhteşemliğimizi seçse idik, biz hayata neyi sunardık? Bak şimdi hepimiz hayata bir hediyeyiz. Hepimiz o kadar değerli, sonsuz varlıklarız. Şöyle gidiyoruz. Şimdi ben diyelim ki bu yaşamda şunları yaptığımda tutku, seviyorum böyle bir şey. Siz neyi seviyorsunuz? Hayatınızda mesela tutkunuz ne? Tutkuyu, neşeyi, hani o coşkuyu. Herkesin çünkü o içindeki bir nüve. O nüveyi hayata geçirmiyorsanız ömür boyu ne yaparsanız yapın. Ölmek üzere olan kişilere sorulan sorulardan 5 soruya verilen yanıt şu. Yapmadıklarından %80 pişmanım. Son pişmanlık fayda etmiyor yalnız, bilin. Onun için kendi tutkularınızı lütfen keşfedin. Bu nerede? Muhtemelen 0-7 yaşında oynadığınız çocuk oyunlarında. Çocuk oyunları var ya, hepimiz oynadık ya. En keyifli oynadığınız o çocuk oyunundaki o duygu var ya, hangi duygu? Rol değil. Hepimiz anne olduk, baba olduk, işte bana olduk değil mi? Rol değil. Ancak o duygu ile eş olan yetişkinliğinizde yapacağınız şey. Tutkunuz burada. Hani bazıları diyor hayat amacı, o neyse. Tanımlamaya gerek yok. Ancak tutku orada. Bunu hayatınıza ilave ettiğinizde sizden daha mutlusu olmayabilir. Şimdi bugün biraz finansal durumunuz için de sorular soralım dedik. Hadi bir soru soralım. Parayla ilgili bir soru. Bir tane ben sorayım. İlk mesela parayla tanışmanız nasıl oldu? Parayla ilk nasıl tanıştınız?
Mesleğimize buradan Harçlık.
Şimdi herkesin, bak herkesin yanıtı içsel.
55 lira verdik ilk tanıştığımızda.
Herkesin yanıtı kendine ait.
Harçlık bir günde harcamıştım hepsini.
Aynen, çünkü herkesin bilinçaltı kayıtları hepimizde farklı olduğu için o kayıtlar da öyle. Bu tip soruları kendinize sorun.
7 yaşındaydım
Kendinize verdiğiniz yanıtları da yazın. O kağıtları onun için dağıtın.
Şimdi o zaman 50 liraydı.
Ve bu mümkünse bunlara yanıtı da gözünüz kapalı verin.
Bir şeyle oyalanıyordum. İnsan söylemez mi?
Gözünüz kapalı diyorum ya, hep <laughs> Cem Yılmaz'ın şeyi gibi. Tamam gözün kapalı da çanta burada, cüzdan burada. <laughs> O her dönem en çok. Yani bazı bizim çalışmalarda göz kapalı yaptırırız, tamam mı? Ben bak göz kapalı ama al şunu bacağının arasına çantanı falan da rahat et falan. Öyle. Yani gözünüz kapalı olduğunda size gelen bilgi size ait bilgidir. Onun için benim parayla nasıl tanıştığım benim bilinçaltı kaydım. Sizinki de sizin. İlk nasıl tanıştınız? Hadi bakalım bir yanıtını arayın. Göz kapalı.
Tamam, bunun yanıtını mutlaka bulursunuz. Geçelim başka bir soruya. İçinizden var mı mesela parayla ilgili bir soru sormak isteyen? Hadi bakalım soruyoruz. Bundan sonra buradan çıktıktan sonra hayata hep sorarak devam edecek misiniz diyorum. Parayla ilgili başka bir soru sormak isteyen var mı? Atıyorum, buyurun.
Paranın bana gelmesine neden engel oluyorum? Soru mudur?
Şimdi evet, ne dedi, ne dedi?
Neden sormayacaktı?
Ne dedi?
Neden diye
Neden dedi? Şurada ne dedik 10 dakikadır?
Hayır, 5 Neden yok?
Neden sor? Bak neden bizi kitler? Neden gelmiyor? Neden? Neden? Daimi kendimizi oraya çiviliyoruz. Neden sorusu yok.
Neden?
Peki onu şimdi daha farklı nasıl sorabiliriz ama?
Şey ben sorayım. Ben sorayım.
Buyurun.
Mesela bir yatırım yaptığımda ben hangi şeyde yatırım yapsam o düşüyor, yapmadığım çıkıyor.
Evet.
Genelde öyle oluyor. <laughs>
Ha şey gibi böyle elimi nereye dokunsam kuruyor.
Batsız. Batıyorum. Batsız.
Şöyle sorabilir miyim?
Elimi nereye dokunsam kuruyor. Şimdi bu bir soru değil. Bu kendinize oluşturduğunuz bir inanç kalıbı. Burada neyi soracaksınız?
Nasıl değiştirebilirim?
Bana mı ait, başkalarına mı?
Bu bana mı ait, başkalarına mı?
Bu inancı siz birebir yaşadığınızda mı geliştirdiniz, aileden birilerinden mi? Atıyorum daimi iflas eden benim diyebilirsiniz. Peki güzel. Bu size mi ait? İflas eden, iflası bir şekilde kader haline getiren bir aileden gelebilir misiniz? Bu bana mı ait başka bir şey. O para için soru değil ancak kendinize soracağınız soru. Önemli ve değerli. Başka var mı? Gelsin aklınıza. Evet.
Kolay ve keyifle tüm ihtiyaçlarımı fazlasıyla karşılayabileceğim parayı nasıl kazanabilirim?
Muhteşem bir soru. Gerçekten. Muhteşem bir soru. Çünkü burada hem soruyor, soruda kalıyor ve nereye yapıyor? Geleceğe de atıyor bir partikül. Muhteşem. Teşekkür ederim. Başka var mı mesela aklınıza?
Farklı bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Ben Akresma hiçbir şey bilmiyorum. Her şey para mı?
Bu da bir soru. Bu da bir soru. Her şey para mı? Şimdi bu her şey para mı dediğimizde bunun yanıtını şöyle arayabiliriz. Her şey para mı? Peki her şey para değilse bana daimi para için bir şeyler bir şeyler söylüyor. Dı. Peki o zaman her şey para denilen bir aileye mi doğdum? Böyle bir dünyada mıyım ben? Ben eğer nasıl? Bak soru sorarak gidiyorum. Siz de bu soruları kendinize sorarak gitseniz zaten bu soruyu burada sormayacaktınız. Her şey para diyen bir aileden geliyor isek kopyalıyoruz orada. Biyomimetri taklit dediğimiz, kader takibi dediğimiz değişik sistemlerde isim bulan bir şey bu. Ailenin parasal ya da başka şeylerini taklit ediyoruz.
Bunu fark ettiğimizde, işte bak çok güzel bak, bunu nasıl dönüştürebilirim? Ne dedi az önce, ne vardı burada? Bunu nasıl dönüştürebilirim?
Hiç toplamışsın yok.
Bak açıyor, alan açıyoruz.
Hmm.
Sor, soruda kal. Bunu nasıl dönüştürebilirim?
Toplamışsın yok.
Ben bugün bunu değiştirmek için hayatımda şu an neyi değiştirebilirim?
Hmm. Bunu inanç olarak kabul ettiğim için yerleşmiş
Sor ve bırak.
O kadar.
olabilir. Bunu değiştirebilirsin yani.
Şu an ben buna katkı olacak hayatıma neleri çekebilirim?
Değiştirebilirsin yani. Değilsin zaten yani.
Sor, bırak. Evet.
Peki sorduktan sonra cevap belki de işaret olarak gelecek diyebilirsiniz. Eğer öyleyse çok işaret olduğunda kafa karışıklığı oluyor. O doğru cevabı nasıl anlayacağız?
Sizin bir kafa karışıklığınız var ya, bu kafa karışıklığı, şimdi bak, hanımefendiyle daha önce görüştüğüm için, pardon, yani daha önce konuştuğumuz için biliyorum, değilse şeyden değil.
Hı hı.
Sizin o kafa karışıklığınız muhtemelen yaşadığınız her alanda bir kafa karışıklığı yaratıyor ya. Şimdi buradan ben neyi kazanıyorum? Burada benim neyi öğrenmem lazım? Bunu ben birden geride bırakıversem ne olur? Ben netleşsem, hayatı net görsem, net görmeye kendime izin versem neleri görürüm? Şimdi muhtemelen hayatınızda görmek, algılamak istemediğiniz, reddettiğiniz bir şeyden dolayı böyle olduğunda aa tamam yaşıyoruz ya, aa geride kalıyor falan olabiliyor. Olabiliyor. Tek yanı bu değil ancak olabiliyor. Bir soru daha. Parayı düşündüğünüzde atıyorum para. Paraya bir bakın bakalım bedeninizin neresinden giriyor para? Kafadan. Şimdi bakalım çünkü herkesin o bir şey. Para nereden daha çok? Hangi şeyden yoğunlukla işliyor? Nereden geliyor para? Soracağım işte. Her taraftan. Yalnızca yukarıdan geliyor. Buralardan da geliyor mu? Aşağıdan geliyor mu?
Benim elimden.
Elinizden geliyor. Başınızdan.
Kalpten geliyor.
Şimdi tabii bunun tanımları çok daha farklı. Ancak para eğer bir yönden geliyor gibi ya da yalnızca elinden geliyor. Yani elinizde muhtemelen şifa ile ilgili bir şeyiniz olabilir. Yalnızca paranın oradan geleceğini geliştirmiş olabilirsiniz. İnanç kalıbı olarak, ancak o da sizi hayatta limitler. Üç aşağı beş yukarı gider gelirsiniz. Tırnak içinde memur yaşantısı diyoruz hani.
Aynen öyle memur.
Aynen.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Memur zihniyeti derler.
Değil mi? Bak ha.
Evet.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Bak şimdi tamam bir saniye. Hiç kimse sizi limitlemiyor. Limitsizsiniz bak. Kendiniz aldığınız alttaki kalıpla. O kalıpları bir dönüştürürse niye elinden her tarafından gelsin para? Why not? Bak o tarafta her taraftan geliyor. Sürtüyorlar.
Hatta tüm hücremden gelsin diyebilir miyiz?
Buyurun. Nasıl?
Tüm hücrelerimden aksın diyebilir miyiz?
Evet. Size engel olan ne? Şurası.
Evet.
Kendiniz. O kadar. Başka engel yok. Bütün engel biziz.
Süperiz.
Ben tabii dediğiniz gibi çoğumuz da memur çocukları olduğumuz için tabii o bir kısıtlı, hep şeyi kısıtladık. Ben inanın şimdi fatura yazarken ter içinde kalıyorum. Yani para kazanacağım. Böyle bir şey.
Şimdi daha fazlası eğitimlerde.
<laughs> Tamam, geleceğim zaten, geleceğim.
Daha fazlası eğitimlerde.
Geleceğim.
Yani burada şimdi biraz